Ne yaptın? Dağıttın gene buraları ya. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yer yaptım. Yumurtlaması için. Daha yumurtlamadı. Bugün yaptık. Deneyeceğiz. Şuraya tünemesi için bir yer. Buraya tünemesi için bir yer. Sirkeli suyumuz. Evet, soğan, lahana ve kırmızı biber karışımlı yemimiz. Evet, altını böyle gazete yaptım. Ayakları kuru kalsın diye. Ama işte dayanmıyor. Neyse ki gazetemiz var, sıkıntı yok. <coughs> Toprak istiyor hayvan da toprak.